Merhaba, ben toy kuşuyum. Türkiye'nin en büyük kuş türüyüm aynı zamanda. Dünyada en büyük uçabilen kuşlardan biriyim. Erkek kardeşlerim iki yüz altmış santimetre uzunluğunda, on sekiz kilogram ağırlığında iken kız kardeşlerim ise en fazla sekiz kilogram ağırlığında ve yüz otuz santimetre uzunluğundadır. Moğolistan'dan İspanya'ya kadar geniş bir coğrafyaya yayılmış olsak da yaşadığımız küçük bölgeler birbirinden kopuk şekildedir. Çoğu ülkelerde soylarımız tamamen tükenmiştir. Yaşadığımız ülkelerde de soylarımız tükenme tehlikesi altındadır. Türkiye'de bana yolunacak kaz ismini verdikleri için eli tüfekli avcıların hedefi olmaktayım. Genellikle yem bulmak için tarlaları ve kırları tercih ederim. Yetişkin kardeşlerim tohum, çekirdek, meyve, ot, böcek ve küçük memeliler ile beslenirler. Yavrularımı ise böcek ile beslerim. Büyük ve kolay av olduğum için kaçak avcılar benim soyumu öldürüp yok olmamızı hızlandırıyorlar. Bizler de birer canlıyız ve bu dünyada yaşama hakkımız var. Lütfen bizleri öldürmeyin. Türümü yok etmeyin.